İzleyenler, ancak bu hafta o kadar çok ölüm haberi aldık ki mutlu akşamlar demeye dilimiz varmıyor. 20 yaşında bir genç kız, psikoloji öğrencisi, evine gitmek için minibüse bindi. Minibüs şoförü önce tecavüz etmek istedi, direnince bıçakladı ve diri diri ellerini kesti. Daha sonra yaktı ve ormana bıraktı. Evet değerli izleyenler, bahsettiğimiz kişi Özgecan. Bir diğer deyişle bizim de canımız. Özgecan'ın ölümüyle birlikte kadına karşı şiddet, tecavüz ve cinayet davaları bir kez daha gündeme geldi ve bu hafta Türkiye'nin gündemine oturdu ve birçok kadın, sadece kadınlar değil, birçok kesimden insanlar yeter artık diyerek bu hafta sokaklara döküldü. Bu hafta bu yaşanırken diğer bir yaşanan cinayet ise değerli meslektaşımız gazeteci Nuh Köklü. Kartopu oynarken bir esnafın camına kartopu atması sonucunda esnaf tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Ve dün gelen acı haber. Ege Üniversitesi'nde ülkücüler ve PKK'lılar arasında bir çatışma çıktı. Bir ülkücü gencimiz PKK'lılar tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Bu konuyu konuşacağız Nihat Genç'le. Türkiye nereye gidiyor? Türk toplumuna neler oldu? Neden böyle bir toplum haline geldik? Bunları değerlendireceğiz. Tüm bunlar yaşanırken mecliste de şiddet vardı. İç güvenlik paketi görüşülürken iktidar ve muhalefet arasında bir tartışma çıktı ve 5 milletvekili, evet değerli izleyenler, 5 milletvekili yaralandı. Bunun ötesinde siyaset gündemine damgasını vuran CHP ve cemaat ilişkisi. Evet, bu haftada gündemine damga vuran konu buydu. CHP'li Umut Oran ve Twitter hesabından Fuat Avni ile görüştüğü, yazıştığı iddiaları var. Bu yazışmalarda ise Sümeyye Erdoğan'a 7 Haziran seçimleri öncesinde suikast yapılacağı iddiaları vardı. Bunun üzerine hemen savcılık harekete geçti. Tüm bunlar yaşanırken Türk siyasetine bir umut. Evet, umut olarak Vatan Partisi kuruldu. İşte partisi olağanüstü kurultaya gitti geçtiğimiz hafta ve Vatan Partisi olarak ismini değiştirdi. Birçok yurtsever de Vatan Partisi'nde bir araya geldi. Türk siyasetinde nasıl bir etkisi olacak? 7 Haziran seçimlerine giderken Vatan Partisi neler yapacak? Bunu da konuşacağız Nihat Genç'le. Merhabalar Sayın Nihat Genç, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereden başlayalım istersiniz? Bu hafta gündem acı haberlerle dolu.
Tabii bir yoğunlaşma var. Evet, travmalar yaşıyor Türkiye. Bir uçurumdan sürüklenir gibi, zincirleri boşalmış gibi bir şiddet şeyine düştü. Halkımız da panik içinde. Büyük travmalar yaşıyoruz. Seçime gittikçe de hızlanacağı düşünülüyor. AKP'nin son 7 yıldır sürdürdüğü bütün politikaların çöküşünü seyrediyoruz. Tüm politikaları zaten cemaat, balyoz operasyonları çökmüştü. Avrupa Birliği'ne girmesi çökmüştü. Suriye sınırıyla komşularımızla savaş halindeydik. Her şey çökmüştü. Ama şimdi de başka bir şey daha çöküyor. O da bu son günlerde HDP ile girdikleri sürecin nihayet, yani bunu biz öngörüyorduk, söylüyorduk zaten. Ama nihayet bunun da çözüldüğü ve bir iç savaş ya da HDP ayaklanması, PKK içinden ayaklanma ve önlemek için yeni yasalarla güçlendirmeye çalışıyorlar.
Polise aşırı yetkiler vererek. Tabii bu toplumun gerilmesine, paniğe, korkuya ve bir kaosa doğru gidiyor. Bunlar yetmiyormuş gibi cemaatin istihbaratı kabul ettiğimiz Fuat Avni ile CHP'nin Umut Orhan'ın şeysi bir yazışma iddiası ki düpedüz yalan ve bir kumpas.
Yazışmaları iddiası.
Böyle bir şey olamaz yani. Cemaatle CHP'nin sırnaşması, kucaklaşması açık bilgilerde ve açık ekranlardadır yani. Ama böyle el altından suikast, bilmem ne, para alma, işin içine bir de ABD'yi koyuyorlar, İsrail'i koyuyor. Hayır, böyle bir şey asla mümkün olamaz. Bizim de görüşümüz budur. Ama böyle bir oyun, nasıl Balyoz ve Ergenekonlar bir komploysa, şimdi CHP üzerine de cemaatle siz darbe hazırlığı yapıyorsunuz, suikast hazırlıkları yapıyorsunuz. İş Bankası'nı gösteren, İsrail'e ABD'yi işaret eden para kaynaklarıyla bir töhmet, bir iftira atıyorlar. MİT kaynaklı olduğunu söylüyor bunun CHP. Böyle çok yoğun bir günden geçiyoruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Bu yoğun günlerde son sözümü ilk söyleyeyim. Evet, bir şiddet tırmanması, bir panik tırmanması, bir kaos tırmanması halkımızı paniğe kapılabilir halkımız çok doğal olarak. Unutmasınlar, bu ülkenin huzurunun, bekasının, bütünlüğünün, beti ve bereketinin, dahanın, neşesinin, sakin sokaklarının güvencesi bizleriz. Bizlere itimat etsinler. İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa, Adana'da milyonlarca insan bu ülkenin barışçıl tavırlarıyla, sakin, huzurlu tavırlarıyla, temkinli tavırlarıyla AKP'nin çektiği kaosa ve iç savaş sürecine Türkiye'yi götürmeyecek. Biz halk nezdinde sokaklarda çok güçlüyüz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Gezi olayları bunun en büyük kanıtı belki de.
Bakın, ülkemize 1,5-2 milyon Suriyeli girmiştir. Bu bizim daha da çok yoksullaşmamız, daha da çok sosyal uçurumların oluşması demektir. Ancak ülke büyük bir ülkedir. Ve 10 yıl içerisinde biz bunları da emecek, içimize alacak bir güçteyiz. Bütün bu HDP'nin, İmralı'nın, PKK'nın nara atması ve kozlarını AKP ile paylaşıp savaş ve kaos planları, onlar manşetlerde kalır. Bu sokakların huzurunun teminatı biziz. Biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Bu sokakların güveni biziz. Bu bizim ülkemiz. Ve o yüzden halkımız öyle fazla da paniğe kapılmasın. Ama şunu herkes görsün, etrafına anlatsın. AKP'nin 10 yıldır götürdüğü bu yalan treni, bu iftira gemisi, bunun sonuna geldiler. Biz burada 7 yıldır birçok şey söyledik. Bu süreçlerin hepsinin yalan olduğunu söyledik. Bundan zaman kazandılar.
Bakın PKK ile AKP el ele verip zaman kazanıp PKK sokaklara, kılcal damarlara kadar güçlendi. Yeni bir genç PKK kurdu. Daha da güçlendi. AKP de bunu fırsat bulup imardı, emniyetti, polisti, orduydu, hukuk kurumlarıydı ele geçirdi bir güzel ve bir diktatörlük inşa etti. Yani bertaraf edip yalan ve iftiralarla ikisi ortaklaşıp bertaraf edip şahitler tutup, değil mi? Şimdi bu ortaklığın da sonuna geliyoruz. Böyle büyük bir panik var.
İç güvenlik paketi buna bir delil olabilir mi?
Tabii iş güvenlik paketi de tabii şimdi iş güvenlik paketi şimdi Ümit Kocasakal ekranlarda burada çıkması istenen, beklenen bütün yasalar ceza yasasında zaten var.
Yani bu ortaklığın bittiğine yönelik. AKP'nin geçirmeye çalıştığı.
İnsanların bilmem şey yapması, misket sapan bilmem ne bulundurması, bütün bunlar suç olarak zaten var. Bunlar burada başka bir şey istiyorlar. Galiba gezivari bir şeyden ama asıl PKK'nın bölgede çok sert eylemler yapacağından, suikast timlerini, canlı bombalarını, gösterilerini çoğaltacağından büyük bir paniğe kapılıp böyle bir şey yapıyorlar. Bizi de oyuncak olarak kullanıyorlar. Onlar oynuyorlar ve biz korkuyoruz. Çok vahşi günler yaşıyoruz.
Yaşanan Ege Üniversitesi'ndeki olay. Bunu bağdaştırabilir miyiz?
Tabii bunlar çok çok ciddi bir olaydır. Üstünde fazla durmak da iyi değildir bu tür olayların. Hemen geçmemiz lazım. Çok feci bir olaydır. Her iki tarafında böyle şeylerden korunması lazım. Ancak şunu söyleyeyim, Ege'ye gitmeye gerek yok. Burada çok adı meşhur Mülkiye gibi okullarımızda dahi şımartılıyor. Bu geçtiğimiz 7 yıl içerisinde etnik milliyetçiler akademik düzeyde, profesör düzeyinde şımartılıyor ve önleri açılıyor. Ve açıldı. Yani her türlü yaygarayı yapıyor duruma geldiler. O yüzden çok temkinli bu konularda fazla da konuşmamak lazım. Çünkü bunlar kıvılcımlı konuşmalardır. Ayrım gayrım da çok yapmamaya çalışmak lazım bizim konumuzda. Ama bunlar bir inşallah bir şey olmaz. İçimizde hep böyle bir felaket hani şeysi. İnşallah olmaz. Yani tabii korkunç şeyler izah edemiyorsun yani. Niye buraya kadar geldi? Sıfır terörle aldı, sıfır dış komşularımızla aldı ve bugün Türkiye her yönden çıkması içinde. Yasa, anayasa, hukuk, emniyet, polis, istihbarat, aklına gelen her yerde bir çıkışsızlık içerisinde. Ve şimdi bunu nasıl toplayacaklar? Tek bir şansları var, diktatörleşerek. Şimdi Umut Oran'la bu kadar, yani bu metinlere bak, ben bir diyalog uzmanıyım. Ben 50 yıldır edebiyatçılık yapıyorum. 17 yaşımdan beri 40 yılımı doldurdum. Diyalog uzmanı şudur. Kim, nerede, nasıl konuşur? Gerçekçi bir metin nasıl olur? Bir diyalog gerçekçi midir? Uydurma mıdır? Kurgu mudur? Bir dilenci nasıl konuşur? Bir doktor nasıl konuşur? Bir istihbarat üyesi nasıl konuşur? Bu da benim uzmanlık alanım. Hani bilir kişiler vardır ya. Bu da benim alanımdır. Ama bana da gerek yok. Bunu herkes metini okuduğu zaman bunların çok uydurma, tırıvırı şeyler olduğunu, böyle bir diyalogların kurulmadığını, uydurulduğunu çok net anlar. Biz bu uydurma şeyleri zaten <clears throat> Doçentliğimizi de şeyde yaptık. Ergenekon Balyoz sürecindeki bir sürü uydurma belgede yaptık. <clears throat> Şimdi yine böyle bir şey söz konusu. CHP'ye bir darbe ortağı yapıp CHP ile bir sorunları var. Şöyle bir sorunlar olabilir. CHP'yi mahkeme etmek seçim öncesinde, mahkemeye taşımak, darbe şeysi olarak, cemaatle ortaklaşa bir darbe şeysi olarak iki şeyi yapmak istiyorlar. Bir, CHP'nin hızını kesmek, sağla bütünleşmesi, yani onların çok korktuğu bir şey, onu kesmek. Ama asıl önemli olan CHP'nin belki elinde cemaatin getirdiği kasetler var. Böyle de bir korkuları var.
Yani bunu yayınlamalarından
Yani ona benzer ön almaya çalışıyorlar gibi şeyin, Hakan Fidan'ın ayrılma sebepleri de şimdi yeniden tartışılıyor. Hani belki de bu uyduruk şeyleri gördü. Benim midem kaldırmaz dedi Hakan Fidan. <laughs> Yani bu kadar çocuksu suçlamalar yapamam falan demeye getirdi.
Peki Genç, CHP'nin üzerine atılan bunca iftiranın, yani atılan bu iftiralar veya gerçekler bilemiyorum tam olarak, halk nezdinde itibar görüyor. Kim ne derse desin.
Tabii şimdi sorun
Tutuluyor da bir noktaya kadar. Burada CHP'nin cemaatle işte Silivri'ye gidip ziyaret etmesi, Mahmut Tanal'ın operasyonlarda destek vermesi.
tamam, aynen öyle Hüsna. Şöyle, şimdi CHP bugüne kadar cemaatle sırnaştı, kucak kucağa düşerek kamuoyu nezdinde ve algı olarak bu böyle bir hamur yaptı. Yani bu iftiralara yakışır bir şey yaptı. Yani ben her gece pavyona gidersem herkes bana bir şeyi yakıştırmaya başlar. Yani tipim uygun olur artık çünkü her gece gidiyorum.
Tabii.
Şimdi CHP'de cemaatle düşe kalka düşe kalka bu iftiralara uygun bir şey, zemin, hamur, bu iftiraların bir nesnesi oturdu.
Ya o rolü oturdu bir noktada.
Tabii burada sormak lazım. Kiminle oturup, hani halk arasında bir laf vardır. Kiminle oturup kalktığını bileceksin, kiminle oturup kalktığını hani bileceksin. Şimdi sen bu kadar el altından dümen, tezgah, ajan ve casus insanlarla, yabancı bir istihbaratın kuklalarıyla oturdun, kalktın, gittin, geldin, televizyonlarına çıktın, ortak adaylar gösterdin ve şimdi bu iftiralara yakışır, algı olarak yakışır bir yerde duruyorsun. CHP'yi sen ne hale getirdin ki bu iftiraları atabiliyorlar? Niye bana atamıyorlar? Niye Doğu Perinçek'e atamıyorlar? Niye başka bir adam atamıyorlar da CHP'ye bu iftiraları atabiliyorlar? Çünkü CHP bunun önünü yaptı. İşte böyle sağ açılalım, cemaatle görüşelim falan bilmem ne falan dediklerinde tam olarak haklısın. CHP, yani asıl sorumlusu Kılıçdaroğlu buna uygun bir hamur hazırladı. Ve şimdi bu hamurun altına da istihbaratçılar, MİT, tabii su uyur düşman uyumaz diye bir şey var. Onlar da yalan dolan bunlarla CHP'yi bir darbe tezgahında göstermeye çalışıyorlar. Ama metinlere baktığın zaman, bunlara baktığın, onların tarihleri, tweet tarihleri, isimleri falan ayrıntılı girdiğin zaman düpedüz yalan. Yani CHP'ye karşı şu anda büyük bir iftira kampanyası var.
Tabii hesap bir gün önce açılmış.
Tabii çok çok feci yalanlar bunlar. Ama şimdi istediği kadar feci yalan olsun. Ergenekon'da gördük bu feci yalanlar 3 yıl sürüyor, mahkemelere gidiyor. Bilirkişi gelene kadar zaten seçim çıkacak. O seçime kadar da büyük bir şey AKP'ye büyük bir propaganda malzemesi çıkacak. Diyecek ki bakın bunlar ajan ve ülkeyi ele geçirmeye çalışan casuslarla ortak. Bir de şimdi HDP ile bozuştuğu, süreçte bozuştuğu için PKK ile de ortak. CHP'ye iki büyük suçlama şu anda, yani meydanlardaki büyük bir malzemesi şu anda Tayyip Bey'in elinde. Nedir o? Bunlar casuslarla el ele, PKK ile el ele.
Cemaat işbirliği yaptı. Kızıma kadar öldürmeye gitti.
Oysa 10 yıl cemaatle bu ülkeyi yiyen, bu durumlara getiren kendisi olduğu halde son anda güzel bir çalım atıp CHP'nin kucağına attı cemaati. <clears throat> 7 yıldır Türk ordusunu, Güneydoğu'daki kahraman komutanlarımızı PKK şahitliğinde ve emriyle içeri attığı halde gene bir günde çalım attı, gene tekrar getirip PKK'yı cemaat CHP'nin kucağına attı. Şimdi seçime kadar da bunları dillendirecek. Bunlardan da puan alacak. Tabii su uyur, düşman uyumaz. Siz bu hamura uygun politika yapmayacaktınız. Daha dürüst, daha açık, daha şeffaf, daha net, daha kendinize uygun insanlar olacaktınız.
Evet, daha tarafsız.
Kimse de size bunları yakıştıramayacaktı. Şimdi diyeceksin ki entelektüel insanlar, okuyan yazan insanlar bu iftiraların saçma olduğunu biliyor. Tabii biz de biliyoruz saçma olduğunu. Ergenekon'un da saçma olduğunu biliyorduk ama halk nezdinde bir algı oluşturuyor. O algı da zaten yüzlerce ekran olduğu için bu suçlamalar gidiyor.
Peki şimdi CHP
CHP'ye büyük bir geçmiş olsun.
bu kalıptan nasıl çıkabilir?
CHP
CHP
Yani CHP çok büyük yanlışların içinde. Yani biz burada CHP'nin parti olarak ben seçime parçalanacağını, gidemeyeceğini başından beri söylüyorum zaten. Şimdi daha da perçinleşiyor bu laflarımız. Şimdi siz Ümit Kocasakal'ı, Metin Feyzioğlu'nu reddedip, kabul etmeyip ya da elinizin tersiyle itiyorsanız, Gülgün Aymanlar, Emine Ülkerler, Süheyl Batumları devrede tutmuyorsanız, yanınızda tutmuyorsanız, uzaklaştırıyorsanız ama Atatürk'le Cumhuriyet'le dalgasını geçen, süreçte kol kola giden ne kadar ayrı şey var, insan var, bölücü nutuklar atmış insanlar var. Bunları CHP'ye taşırsanız zaten siz kendi cenazenizi kendiniz kaldırıyorsunuz. CHP'nin hiçbir şansı kalmamıştır. CHP'nin şu anda bir ağzımızın alıştığı için biz CHP'yi konuşuyoruz. Hani geçmişteki oy oranıyla. Şimdi CHP'nin parçalanacağı, dağılacağı, karma karışık bir hale alacağını biz aylardır bas bas bağırıyoruz. Bu kadar yanlış siyasi yollara, el altından yollara girilmez. Ve bunlar CHP'yi zıvanadan çıkarttılar. Bir kurum, bir parti olmaktan çıkardılar. İmajını bozdular. Halk nezdinde bozdular. Ve şimdi de MİT'in, yabancı ajanların çok kolay oynadığı, dalga geçtiği, kurcaladığı.
kurcaladı.
Ya ne demek? Yani Kılıçdaroğlu'na darbeci suçlaması, bu nedir ya? Allah insan çarpar ya. Değil mi? Öbür şeye, Olmaz yani. Bu kadar büyük iftiranın malzemesi haline siz nasıl getirdiniz? Siz getirdiniz. Buna uygun bir hamur inşa ettiniz. Çok da üstünde durmak istemiyorum. Önümüzdeki haftalarda bunları tane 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 konuşacağız. Ben daha felsefi bir şey söylemek istiyorum. Bu herkesin her televizyonda duyabileceği cümlelerdir bunlar. CHP'nin cemaatle işbirliği üzerine ya da sağla işbirliği üzerine daha dünyamızı ilgilendiren ya da daha entelektüel bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bütün dünyada 1980'li yıllardan sonra, bütün dünyada 1980'li yıllardan sonra cemaatlerin hızla büyüdüğünü görüyoruz. Yani Türkiye'nin 12 Eylül'üne denk geliyor ama
12 Eylül darbesi.